Elvedayla süslenmiş bir yarının düğünündeyim.
Yaşasın.
Kim bilir belki doğmamış melekler rolündeyim. Keşkelerle dolu sonbaharın demindeyim. Bilinmez yolların özleminde tam önündeyim. Elvedayla süslenmiş bir yarının düğünündeyim. Kim bilir belki doğmamış melekler rolündeyim. Keşkelerle dolu sonbaharın demindeyim.
Kanka bir şey soracağım. Eline sağlık da. Yani orada niye sekme hilesi açıyorsun?
Bilinmez yolların özleminde tam önündeyim.
Ben sal sal.
Vedayla süslenmiş bir
Ya sal da anlamıyor musun ya?
Duymadım.
yarının düğünündeyim.
Ya
Kim bilir belki doğmamış melekler rolündeyim.
biz kendimize güzel bir tek attık.
Keşkelerle dolu sonbaharın demindeyim. Bilinmez yolların özleminde tam önündeyim.
Ya şimdilerde özlemimde yaşattığım bir kalem var. Kadere ağlayan bir de beyaz kağıt. Yaşanılan bu yaşlılıkta gizli dramatik ağıt ve kelimelerse yargılanan hüzünlü bir sanık.
Ne adam?
Karanlık ortasında yazdığım iki kelimem kabus oldu.
Velihat. Velihat.
Kafasını amına koyayım.
Aydınlık menzilinde mutluluk doğdu.
Ha bu adam direkt kendini kaptırdı.
Bir çift sözle aranılan huzur vardı, kör bir
Aa öldü lan öldü.
Oha öldü lan.
gözle kayboldu.
Lan vursana.
Lakin o gözyaşla doldu.
Lan Charmy lan.
Helal lan.
1930 köylü halkın efendisi.
Charmy gök.
Artı 76 2000 artı 6 köylü al ananı kaybol yıkıl karşımdan lan. Ömrümün yıkık sokaklarında bulduğumdur şimdi her kelam.
Gelmek için baktım da geldi sandım.
Bu sefer dönüşü aldığımdır bir kılıç.
Ha şey oluyor değil mi?
Bin kılıç
Onun
Yavaşlıyorum böyle bir anda.
yetmez cesareti yenmeye.
ananı sikeyim.
Para değmez ihaneti yermeye. Mezara kimse gelmez gömmeye. Lakin emanettir beden gölgeye.
Elvedayla süslenmiş bir yarının düğünündeyim.
Kanka bu sefer zırhını aç direkt yayın.
Kim bilir belki doğmamış melekler rolündeyim. Keşkelerle dolu sonbaharın demindeyim. Bilinmez yolların özleminde tam önündeyim.
Aslında.
Vedayla süslenmiş bir yarının düğünündeyim. Kim bilir belki doğmamış melekler rolündeyim.